Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Ada var ve bugün çok güzel bir challenge deneyeceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Burada böyle bir şişemiz var. Burada da böyle bir bardağımız var. Şimdi ben bunun kapağını açıyorum hemen. Ada, hadi bakalım başlıyoruz.
Hı. Başlayalım. Oo.
Hadi dökme, dikkat et dökmeden. Dökersen kaybedersin.
Yeter.
Dökme. Hızlı biraz dök. Ada az az yavaş.
Korkuyorum.
Çok eğlenceli. Yapma.
Tamam.
Ada gidiyor.
İki damla. Bir damla kaldı.
İyice doldurdum. Gidiyor Ada. Ada gidiyor. Ada dökersin suyu, dikkat et.
Aa.
Buna değdirme.
Neydi?
Değdirme bu. Şişeyi değdiriyorsun. Yukarıdan dök. <gasps> Taştı. <laughs> Bir el daha oynayalım mı?
Bir daha.
Hadi geliyoruz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu an durum 1-0. Şimdi bakalım kim kazanacak.
Aldım, alabiliriz. Bu da başla.
İlk sen başla.
Ben şimdi gelirim.
Ne yapıyorsun ya?
Al bakalım. <laughs> Ya da abi.
Yok yok, sıra bende. Dikkat et dökme.
Bir damla.
Abi bir damla.
<laughs>
Dikkat et, dikkat et, yavaş yavaş. Taştı mı? Taştı galiba.
Yok.
Ada masaya vurma, taşırıyorsun.
Yok. Korkuyorum.
Taşmıyor, taşmıyor. Ada değdirme. Şişeyi değdirme bardağa. Ada bardağa değdirme.
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi bir daha, hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüyü oynayacağız ve durum 2-0.
Evet, ilk önce ben başlayayım.
Şimdi sıra bende.
Ama ilk önce ben başlamam.
Tamam sen başla.
Sen şimdi görürsün.
Yetmez. Al bakalım. Ya da dur. Al bakalım. <laughs> Hadi, hadi dök, dök. <laughs> Ya ama yeter ama ya.
Yerim seni. Kazandım. Kanalımıza abone olmayı
Ve like atmayı
ve bildirimleri açmayı Hoşçakalın.
unutmayındır. Hoşçakalın.